Aris Grand Tower projesinin basın lansmanındayız. Yanımızda projeyi yapan firma ortaklarından Kaymakçı İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Kaymakçı, Zerka İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Tunçer ve projenin satış ve pazarlamasını yürüten Buvan Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Buvan var. Evet, Beylikdüzü'nde çok güzel bir lokasyonda projenizi hayata geçirmeye başladınız. Öncelikle Kemal Bey, sizle başlayalım. Nasıl bir ortaklık oldu? Sektörün önde gelen deneyimli dört firması bir araya gelerek bu projeyi hayata geçiriyor. Sizden dinleyelim.
Tabii. Bu kısa süreli bir ortaklık süreci değil. Bundan önce bahsettiğim toplantımızda da bahsettiğim üzere Aris Park Residence projesinde de bir arada olan bir firmalardı. Buna dahil olan sadece bu projede Nihal İnşaat oldu. İnşallah bundan sonraki projelerimize de bu dörtlü grup birlikte devam edecek. Şu an yeni arazi araştırma geliştirme süreci içerisine de girdik. Araştırmalarımız devam ediyor. Bu birlikteliğimiz sadece bu proje için değil, bundan sonraki projelerde de geçme noktasında ilk adım olmuş oldu.
Evet, Nihal İnşaat, Zerka İnşaat,
Kaymakçı İnşaat,
Kaymakçı İnşaat ve
Evet.
Gürdoğan İnşaat.
Gürdoğan İnşaat.
Gürdan.
Dört inşaat şirketi bir araya gelerek yapıyorsunuz bu projeyi.
Evet. Evet.
Kaç konuttan oluşuyor?
Projemiz 310 konuttan oluşuyor. 18 adet de ticari alandan meydana gelmiştir. 43 katlı bir projedir. Projenin içerisinde 1+1, 2+1 ve 3+1 daire seçenekleri bulunuyor. Dediğimiz gibi 43 katlı bu 1+1, 2+1, 3+1 dairelerde her katta hemen hemen mevcut. Bulundukları kat, cephe ve metrekarelerine göre de değişen metrekare birim fiyatları vardır. Evet.
Evet, Abdullah Bey, projenin diğer ortaklarından birisiniz ve daha önce de başka projelerde geçirdiniz hayata birlikte. Bu projeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu projeyi çok özenerek yapmaya çalıştık. Özellikle kule projesi bizim için bir ilkti. Bunu hayata geçirirken değişik örnekleri sıkça incelemeye çalıştık. Ve umuyoruz ki bölgeye bir farklı katacak, farklı bir proje projesi geliştirdik diye düşünüyoruz. Düşüncemiz böyle.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Peki sektörün deneyimli satış ve pazarlama konusunda uzman deneyimli ekibisiniz Buvan Yatırım olarak. Bu anlamda projeyle ilgili satış ve satış sürecinde bir ön talep süreci de yaşadınız. Nasıl bir ön talep var? Onu sizden dinleyelim.
Şu anda toplamda 184, özür dilerim 186 dairenin satışını gerçekleştireceğiz 310 daireden. Bu 186 dairenin neredeyse tamamına denk gelecek bir talep sayısı elimizde var ama biz bunu yaklaşık %50'sini bu talebin satışa döndürebileceğimize inanıyoruz. Yani gayet iyi. Bu döneme göre bakarsak çok çok iyi. Çünkü biliyorsunuz Orta Doğu'da zor bir süreç geçiyor.
Ama biz yatırımda hiçbir zaman geri adım atmıyoruz. Aynı şekilde yatırımlara devam ediyoruz. Bu yatırımımıza da çok inanıyoruz. Gerçekten ortaklık yapısı bu projeye çok özendi. Hepsinin geçmişte yapmış olduğu çok fazla proje var. Ama bu proje onlar için de çok özel bir proje oldu. Az önce Abdullah Bey'in bahsettiği gibi Abdullah Bey özellikle mesela bu projenin yüksek bir yapı olmasını tercih etti. Çünkü böyle bir yapı deneyimi kazanmak istedi. Ortakların gördüğünüz gibi ikisi de çok genç. Üçüncü ortak da diğer tarafta röportajda. O da çok genç. O yüzden daha önlerinde çok fazla proje yapma fırsatı olacak inşallah. Bu deneyim de onlara gelecek projelerinde çok şey katacak diye düşünüyorum.
Evet, Beylükdüzü bölgesi özellikle Orta Doğu yatırımcısının çok ilgi gösterdiği bir bölge. Siz de bu anlamda projenizi uluslararası pazarlarda görücüye çıkardınız birkaç noktada bildiğim kadarıyla. Talep nasıl?
Gayet iyi. Orta Doğu yatırımcısı yüksek katlı projeleri çok beğeniyor. Bir de şöyle bir şey var. Bugün baktığınız zaman Orta Doğu bölgesinde, Dubai'de, Katar'da veya Kuveyt'te bu tarzda konsepti olan bir binadan daire almak istediğinizde metrekare fiyatları 4-5 bin doların altına böyle bir şey almanız mümkün değil. 5 bin dolar uygun bir fiyat bile diyebiliriz. Burada biz 1200 dolarlara, 1100 dolarlara gayrimenkul satıyoruz. Yani dörtte biri fiyatlarına kendi ülkelerinde asla alamayacakları ve İstanbul gibi onların ülkelerinden çok daha değerli bir şehirde konut sahibi oluyorlar. O anlamda da yabancılar çok ciddi bir talepte bulunuyor diyebiliriz.
Evet, daire fiyatları kaçtan başlıyor Hakan Bey?
Şu anda 230 bin lira, 229 bin liradan başlayan fiyatlarla çıktık 1+1 dairelerimizi. 2+1'ler 345 bin liradan başlayan fiyatlarla, 3+1'lerde 505 bin liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. 1+1'lerde hedef rakamımız iş bitiminde ortalama 400 bin lira. 2+1'lerde 500-550 bin lira bandında bir ortalama rakam hedefliyoruz. 3+1'lerde de 900 bin, 850 bin lira seviyelerinde bir rakamı göreceğini zannediyorum. Çünkü 3+1 dairelerin konumları ve katları dolayısıyla biraz daha şerefiyeli, tamamen deniz gören ve terasları olan güney cepheli dairelerimiz var 3+1'lerde. Bu şekilde yine çok ciddi prim yapacak, kazançlar elde edecek bir proje sunuyoruz.
Evet, lansmana özel bir kampanya yaptınız mı?
Şu anki fiyatlarımız zaten lansman fiyatları. Yaklaşık %15 civarında bir lansman indirimi yapıyoruz müşterilerimize. Bu indirimle geldiğimiz nokta 229 bin lira. Kısa süre sonra bu indirimi kaldırmayı planlıyoruz. 36 ay sıfır faiz yapıyoruz. %25 peşinat diyoruz. Ama %20 peşinatla da geleni geri çevirmiyoruz. Veya taksit ödemelerini daha düşük yaparım, ara ödemeler yapayım diyenlere çok fazla alternatifler sunuyoruz. O anlamda lansman fırsatları çok fazla. Hani bir tanesi fiyat, diğer fırsatlarda ödeme koşulları, en önemli fırsat da daire seçme şansı diyebiliriz.
Tabii ilk etapta başvurunca bu avantaj elde edilebiliyor. Peki projede sosyal imkanlar neler? Bize bahseder misiniz?
Tabii 1000 metrekarelik bir alan içerisinde bir sosyal alan oluşturduk. Kapalı yüzme havuzu, spor salonu, sauna, hamam, bunların hepsini kapalı 1000 metrekarelik bir alanda oluşturduk.
Oldukça büyük bir sosyal tesisimiz var.
Evet, yani ferah, geniş, evet. Onun yanında da hemen sosyal tesisimizin yanında da bir de yine Tower'a hizmet edecek bir kreş oluşturduk. Bunda bu tüm saymış olduğumuz mekanları Aris Club olarak adlandırdık. Bu şekilde.
Peki ticari alanlarda var değil mi Abdullah Bey? Ticari alanlarda neler yapacaksınız? Ne gibi metrekarelerde olacak ticari alanlarınız?
Ticari alanlarımız çok farklı metrekareler var. Ufaktan yani böyle 50-60 metrekareden başlayıp 100-200 metrekareyi geçen dükkanlarımız var.
18 adet değil mi?
18 adet dükkan. Bunlar da işte Residence'da satmayı düşünüyoruz.
Satacaksınız.
O belki ileride projesi daha netleşecek. Ama burada oturanların ihtiyaçlarına hitap edecek şekilde bir yapılanma olacak yani.
Peki ticari alanlarda metrekare fiyatınızı belirlediniz mi Hakan Bey?
Şu an ticari alanları satmaya karar vermedik henüz. Çünkü ortaklık yatırım olarak da tutabilir ticari alanları. Ama ortalama 10 bin lira seviyesinde bir rakamı ticari alanda metrekarede göreceğimize inanıyorum.
Evet, bu ortaklıkta yeni projeler gözüküyor mu acaba?
Kesinlikle güzel bir birliktelik oldu. Uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Zaten bu dörtlü şirketin 3 tanesi bundan önce de diğer projelerinde bir aradaydı. Sadece Nihal İnşaat'ı aramıza dahil etmiş olduk. Birliktelik gayet iyi. Umut ediyorum ki daha yeni projeleri imza atarız.
Kemal Bey, %100 gibi bir prim vaat ediyorsunuz değil mi bu proje için? Bunu bize açar mısınız?
Tabii ki bunu söylerken geçmişte yapmış olduğumuz çalışmalarda da tabii ki önemli. Biz en son Aris Park Residence projesinde bunu yakaladık.
Kaç zaman, ne kadar sürede?
Ne kadar sürede? 2011 süresinde projemiz başladı. 2013 senesinde bitti. Yani 2 yıl içerisinde yaklaşık %80, %100 arasında, hatta %110 oranında prim kazanan daire sahipleri olmuş oldu. Burada da yani lansmanda da anlattım. Doğru strateji, doğru fiyat politikasıyla yola çıkarsanız burada da bunu yakalamak işten bile değil. Yakalarsınız, kolay. Yeter ki planlamanızı iyi yapın.
Bize de oradaki stratejinin doğru olduğuna inandık. Yatırımcılarımıza kazandırdığını da gördük. Burada da aynı yolu, aynı çizgiyi devam ettiriyoruz. Burada da aynısı olacağını biz ümit ediyoruz. Ki olacaktır. Lansmanda da konuşmamızda da bahsettik. Şu an mesela bölgedeki projelerimize baktığımız vakit ben metrekaresini 3200 liradan satarken yanı başımdaki proje 4500-5500 aralığında satabiliyorsa benim de projem 2 sene sonra bittiğinde bu rakamları görecektir yani.
Tam lokasyon neresi?
Tam lokasyon Beylikdüzü Esenyurt bölgesi Adile Naşit Bulvarı üzerinde. TEM otoyoluna 2200 metre mesafede, zaman olarak soracak olursanız 10 dakikalık bir mesafede, E5'e de ise araçla 2 dakikalık bir mesafede. Bu lokasyonumuz gayet o ulaşım alanlarına rahat olması sebebiyle de tercih edilebilecek bir yer proje olacağını ümit ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz hepinize.
Rica ederiz, sağ olun.
Evet, Beylikdüzü'nün yeni satışa çıkan son projesi bugün lansmanını gerçekleştirdi ve satışlar başladı. Lansmana özel satışlardan yararlanmak için acele etmenizi tavsiye ediyoruz.